Belki o büyük ölülerin ya şeyi var orada.
Kahramanmaraş merkezli büyük depremlerde 11 ilde meydana gelen göçüklerin altında 44 binin üzerinde vatandaş hayatını kaybetti. Binlerce kişi enkaz altından yaralı çıkartılırken çok sayıda vatandaş evsiz kalarak konteyner ve çadır kentlere yerleştirildi. Büyük depremlerden etkilenen 11 ilden biri de Diyarbakır oldu. Biri boş, yıkılan 7 binanın altından 414 vatandaşın cansız bedeni çıkartıldı. Yüzlerce kişi de yaralı olarak kurtarılarak tedavi altına alındı. Başta Diyarbakır olmak üzere hayatını kaybedenlerin büyük çoğunluğu Bağlar ilçesinde bulunan Yeniköy Asri Mezarlığı'nda defnedildi. Burada sadece Diyarbakır'daki enkazlardan ölü olarak çıkartılanlar değil, Hatay'da hayatını kaybedenler de memleketleri Diyarbakır'a getirilerek defnedildi. Hayatını kaybeden vatandaşların yakınları ise her perşembe günü mezarlığa gelip gözyaşları içinde sevdiklerinin ruhuna dua okuyarak mezarlarına su döküp anıyor.
Tamam.